Sen mutlu musun? Neden bu soruyu sorduk? Bu soruyu sorduğumuzda insanlar genelde kaçamak cevaplar veriyorlar. Herkes gibi diyorlar falan. Ama şöyle de bir gerçek var. Aslında mutluluğun tanımı ne? Yıldız Kenter'e atfedilen bir laf vardır ya, hani Yıldız Hoca rahmetli bunu söyledi mi söylemedi mi belli değil. Mutluluk yaşanmaz hatırlanır diye. Biraz da öyle aslında, belki de mutlu olduğumuzda mutluluğun içerisinde onu tam olarak hissedemiyoruz, yaşayamıyoruz. Mutluluğun karşılığı ne bizde? Mutluluğun karşılığı ne olabilir bizim toplumumuzda, yaşadığımız ülkede? Aslında biraz aşk, öyle değil mi? Yani kariyerle, başarıyla, sanatla, farklı şeylerle çok mutlu olamıyoruz. Biraz demokrasimiz zayıf olduğu için, biraz yukarıdan çok fazla baskı gördüğümüz için, ki bu her dönem böyleydi. Mutlu olacak fazla şey bulamıyoruz kendimize aşkın haricinde ve ilişkilerin haricinde. Genelde yürek meselelerinde, gönül meselelerinde iyiysek mutluyuz gibi geliyor. Aşk hikayeleri en çok para eden hikayeler. Dizilerimize bakalım. Hala çok satar bir romanın satırları gibi aşk meselesi. Bu yüzden de biz Sen Mutlu Musun programında biraz ilişkilerden, aşktan, meşkten bahsedeceğiz. Çünkü bize bırakılan alan bu. Herkesin derdi bu. Şimdi sevgili dostlar, herkes aşk yaşamak istiyor. Herkes romanlardaki gibi, işte filmlerdeki gibi dillere destan aşklar yaşamak istiyor. Fakat tıpkı akıl gibi, hani herkese çok net bir şekilde dağıtılmadığı gibi aklında aşkla ilgili şansın da çok fazla insana verilmediğini biliyoruz. O filmlerde, romanlarda kalıyor o aşklar. Herkes arzuluyor, onu kurmayı istiyor, ona ulaşmayı istiyor. Ama parayla pulla satın alınamayacak bir şeyle karşı karşıyayız. Tabii aşkı parayla satın almak da mümkün ama o sadece zannettiğin bir şey oluyor. Gerçekten ona ulaşamıyorsun. Böyle olunca da aşk başat konumuz oluyor. Önemli konulardan biri oluyor. Ve ilişki tabii. İlişkinin içinde neler var? Beğenme var, hoşlanma var, tanışma var, çıkma var. Bazen evlilik var, ayrılık var, aldatma var. Öyle değil mi? İlişkilerde çiftlerin birbiri üzerinde uyguladıkları tahakkümler var. İşte pasif agresifin ilişkisiyle baskın karakterin ilişkisi var. İçine kapanıkla doğrudan olanın ilişkisi var. Bunlar bizim hayatlarımızı çevreliyor ve üstesinden gelinemeyecek sorunlar yaratıyor genellikle.
Mutlu aşk yoktur derler ya, değil mi? Aragon muydu? Evet, biraz da aslında buna inanıyor gibiyiz. Belki de bu uzmanların sürekli içinde ortalıkta çok fazla psikoloji var ya, ne zaman Instagram'ı açsak, YouTube'u açsak, Facebook'u açsak karşımıza psikolojiyle, insan psikolojisiyle ilgili ve insan ilişkileriyle ilgili şeyler çıkıyor. Bu zamanın ruhuyla ilgili bir şey biraz. Çok fazla psikoloji ile ilgiliyiz. Fakat nedense insanlar bir dertleri olduğunda terapi görme cesaretini gösteremiyorlar. Daha çok psikiyatriste gitmek istiyorlar. Bana bir hap verin de ben dertlerimden kurtulayım diye. Böyle de bir kapalı tarafımız var. Bu kesin. Şimdi tabii insan ilişkileri ve aşk ve kadın erkek ilişkisi, kadın kadın ilişkisi, erkek erkek ilişkisi ya da farklı yönelimlerdeki ilişki biçimleri karşımıza çıkıyor. Peki başarılı mıyız? İlişkiler nasıl yürüyor? Aslında biraz bunları konuşmak için buradayız. Tanışmadan başlayalım. Nasıl tanışır insanlar? Şimdi derin bir sosyalleşme ve derinleşme sorunu yaşıyoruz. Özellikle pandemiden beri kiminle konuşursanız konuşun, herkes yeni birileriyle tanışamamaktan, insanlarla derinleşememekten, eskisi gibi o kalabalık sofraların olmadığından, arkadaş ziyaretlerinin olmadığından, belki daha genç kesimler arasında hala devam ediyor, öğrenci kesimler arasında devam ediyor ama o eski insan ilişkilerindeki şaşalı dönem biraz ortadan kalktı, değil mi? Böyle de olunca insanlar nasıl tanışacak birbirleriyle, nasıl sevgili olacaklar? Bu çok önemli bir sorun olarak ortaya çıkıyor, özellikle tanışma kısmında. Şimdi eskiden ne vardı? Çöp çatanlıklar vardı. Bir arkadaşın arkadaşı vardı. Yolculuklarda karşılaşmak vardı. Gerçi otobüslerde her zaman sorundu. Kadınla erkeği yan yana pek oturtmazlar ya akraba olmadıkça. Bir yerlerde birileriyle tanışmak, kafede, işte alışverişte, sokakta, çaycıda, bunlar mümkündü ama artık nasıl tanışılıyor? Bu işler biraz daha karıştı. Şimdi işte Tinder gibi farklı çöp çatanlık siteleri var. İnternetten tanışıyor insanlar. Fakat bunlar biraz da daha çok cinselliğe yönelik gibi geliyor bana, öyle değil mi? Fakat biz yine güzel romantik ilişkilere biraz bakalım. Nasıl tanışacak insanlar birbirleriyle? Aslında biraz edebiyattan, sinemadan konuşursak çok güzel tanışma örnekleri var, değil mi? Şimdi örneğin en beni etkileyenlerden biri Godfather'da Michael Corleone babasını vuran küçük İtalyan restoranında tuvalete girip rezervuarın arkasından silahı alır, önceden yerleştirilmiş silah. O muhteşem sahne gelir. O polis müdürünü ve babasının hasmını, rakip ailenin, Türk diyorlardı değil mi ona? Türk, onu da orada öldürür, silahı atar ve gider. Sonra Michael Corleone'yi kaçırırlar, Sicilya'ya kaçırırlar ve Michael'ın Sicilya günleri başlar.
Yanında iki tane çifte, omuzlarında çifte tüfeğiyle dolaşan adamıyla dolaşırken işte Corleone köyü, şurası burası diye adamlar onu dolaştırırken ve Michael bir yandan da Amerika doğumlu İkinci Dünya Savaşı kahramanı Michael Corleone İtalyan köklerine geri dönerken orada dağda bayırda giderken çok güzel bir kızla karşılaşır. Ama bir yandan da Diane Keaton'ı geride bırakmıştır. Daha eğitimli, daha Anglo-Sakson, Amerikan bir kadını geride bırakmıştır. Tabii aile işlerine girdiği, artık o temiz kalacağım iddiasından çıkıp cinayet işlediği ve artık bir yeni Godfather namzeti olduğu için, adayı olduğu için o da eğilimlerini değiştirir. Tıpkı babası gibi Sicilyalı bir kadınla beraber olmak ister ve Apollonia zannedersem kızın ismi. Çok güzel bir bakışma sahnesi vardır. O işte makilerin, zeytin ağaçlarının, o çorak Akdeniz ikliminin manzarasının ortasında o güzel tek parça elbisesiyle Apollonia'yı görür ve bir anda bakışırlar. Tabii ikisi de inanılmaz iyi oynar. İşte bir tanışma bu şekilde gerçekleşir. Aslında bu tanışma çok arkaik bir tanışma değil mi? Yani çok eskiden insanlar böyle tanışırmış. Tarlada tanışırlarmış, sokakta tanışırlarmış. Şehirdeyken alışveriş ederken işte evin kızı esnaftan birinden alışveriş ediyor, bakışarak öyle tanışıyorlar. Biraz aslında herkesin hayali de bu arkaik tanışmalar. Bu çok eski tanışmaları hayal ederiz hep. Bakışarak, birbirini beğenerek. Bir de şöyle vardır tabii, uzaktan birbirini beğenen değil de tek tarafın beğendiği tanışmalar vardır. Birini beğenirsin ve onunla tanışmaya çalışırsın, uğraşırsın. Tanışmak için fırsat kollarsın. Godfather'daki tanışma bence en güzellerinden biridir. Bir de tanışmalar sadece bir kere tanışmalı zamanlar yok sinemada. İşte La Femme de Cote'da, değil mi, Truffaut'un filminde aslında eski sevgilidirler. Fanny Ardant'la Gerard Depardieu, değil mi? Yan komşu olarak gelir ve o aşk yeniden alevlenir. Bu aslında yeniden ikinci tanışmadır. Ya da Falling in Love'da her şey bittikten sonra finalde De Niro ile Meryl Streep'in o kitapçıda karşılaştıkları sahne. Aslında o bir yandan da yeniden tanışmadır. Çünkü neden yeniden tanışmadır? Aynı insanlar değildirler onlar. Bizden bir örnek verelim. Biraz belki de Çağan Irmak Fallen in Love'a gönderme yapar. Yine finalde bir AVM'de Issız Adam'da adayla, kadın karakterle diğer erkek karakter karşılaşırlar. Ve bu da yeniden bir karşılaşmadır. Yeniden tanışmadır aslında. Ama o ilk tanışmadaki insanlar değillerdir artık. Bunlar çok kederli ve acılı yeniden tanışmalardır. Evet, aslında hepimiz bunu istiyoruz. Bakışarak, uzaktan birbirini görerek ama bir yandan da korkuyoruz. Şimdi böyle bir cesaret var mı?
Kadında ya da erkekte. Gitmek yanına, merhaba demek. İnsanların ödü kopuyor. İnsanlar birbirlerini tersliyorlar. Biraz bu devirde artık bakışarak tanışmalar zor. Gençlere sorduğumuzda sosyal medyadan tanışılıyor deniyor. Acaba sosyal medyadan tanışmalar köklü oluyor mu? Bence oluyor. Hiçbir şey fark etmiyor. Öyle evlenenler, çok mutlu olanlar var. Uzun süreli ilişkiler kuranlar var. Aslında şöyle diyelim. Bir romanın başlangıcı gibi, nasıl bir roman, nasıl John Fowles Yaratık romanı için kafamda sadece bir kervan vardı, işte atlı 5-6 kişi aralarında bir kadın olan ve atlılar koşuyordu. Böyle başladım. Sadece bu imge vardı kafamda Yaratık romanını yazmadan önce diyorsa, aşkta da bize bir imge gerekiyor tanışma için. Bir bakış, bir gülüş, bir şey gerekiyor, bir kıvılcım gerekiyor bize. Bunun sosyal medyada olmuş, tarlada olmuş, sokakta olmuş önemli değil. Bir ses, bir fark, bir an, ufacık bir an, belki saniyenin milyonda bir anda. Sosyal medyada bir profile mi tutunuyoruz yoksa gerçekten bir kişiye mi? Yani şimdi demin bahsettiğim imge meselesi var ya, aslında o profil dediğimiz şey de yaratılmış bir imge. Şimdi sosyal medyada ne var? Mutsuzluklar yok. Öyle değil mi? Bir adamın hayatını biliyorsunuz, bir kadının hayatını biliyorsunuz. Berbat bir hayat, bokun içinde. Fakat oraya hep mutlulukları koyuyor. Kızımla bilmem ne keyfindeyiz. Falanca AVM'de oğlumla işte Barbie'yi izliyoruz falan gibi fotoğrafların altında aslında inanılmaz trajediler gizli. Bu yüzden de sosyal medyadaki tanışmalarda orada yaratılan imgeye, aşk böyle bir şey ya. Attila İlhan meşhur Fena Halde Leman'ın kült metni vardır ya, biz 90'lar gençliğinin çok sevdiği, 80'ler gençliğinin Dinle Böceğim diye başlayan Dinle Böceğim, uzunca bir seyahate çıkacağım. Hareketimden önce bazı şeyleri söyleme arzusundayım. Hayatta hiç kimse kimseyi anlayamaz, kimse kimsenin yerini tutamaz diye başlayan o imge. Fena Halde Leman'ı alalım, okuyalım. Çok da güzel bir kitaptır. Aslında burada aşk kendimizin, kendi kişiliğimizin başkasının üzerindeki dışlaştırılmış halidir der ya Attila İlhan. Belki de gerçekten sosyal medyada yarattığımız o imaj, o imge karşıdakinin de aslında aşka kanmak için, aşka kendini atmak için beklediği imaj. Burada da çok da eleştirmenin anlamı yok. Belki de olması gereken bu. Sevgili dostlar, şimdi şöyle bir şey var. Kimileri hep o ilk tanışma anını ister. O ilk tanışma anında kalırlar. Anda kalmak meselesi var ya, anlıksı.
Olma meselesi. O ilk tanışmadaki duygular, meseleler çok önemlidir ve bir yandan da ömür boyu bunun devam etmesini ister insanlar. Şimdi Cemal Süreya boşuna demiyor, aşklarda bakım istiyor, öğrenemedin gitti diye. Aslında o bakım, bir yandan da bakım dediğimiz şey o ilk anın, ilk heyecanın yaşatılması ile ilgili bir şeydir. Bir arkadaşım en sevgilimin en korkunç, en canavara dönüştüğü anlarda hep o ilk dönemi, ilk zamanları düşünüyorum ve ona yeniden yeniden aşık olmaya çalışıyorum diye. Bu yüzden ilk anı seven insanlar var. Bir yandan da ayran gönüllüler de var. Bunu unutmayalım. Sürekli farklı ilişkiler, farklı tanışmalar yaşamak isteyenler var. İlişkileri, bunların aşkları kısa ömürlü oluyor. O ilk tanışma heyecanını sevdikleri, hep onu yaşamak istedikleri için sürekli yeni birileriyle bunu deneyimlemek istiyorlar. Buna da şey diyebiliriz herhalde, tanışma bağımlılığı diyebiliriz. Bu da ayrı bir şey olarak literatüre girsin, tanışma bağımlılığı meselesi olarak. Belki birileri bunu araştırmıştır, vardır. Evet. Oscar Wilde'ın bir lafı vardı herhalde, insanlar acıdan sakındıkları için daha çok hani acı çekiyorlar gibi bir sözü vardı. Aslında biraz böyle günümüzdeki tanışmalarda hem insanlar tanışıp o demin bahsettiğimiz dillere destan aşkı yaşamak istiyorlar ama bir yandan da çok fazla da korkuyorlar. Çok fazla korkulduğu için de şeyler, duygular biraz kenara itiliyor, değil mi? Geri planda kalıyor. Daha fiziksel şeyler ön plana çıkmaya başlıyor. İşte birlikte yemek yemek, sevişmek falan gibi şeyler ortaya çıkıyor. Bir yandan da çok güzel bir film vardır. 80'lerin Türkçe'ye Bir Gecelik Aşk diye çevrilmişti. O dönem genç Demi Moore'la Rob Lowe'un, dönemin jönlerinden Rob Lowe'un Bir Gecelik Aşk zannedersem New York'ta geçen bir hikayeydi. Onda da one night stand, yatacaklar gibi bir şey oluyor. Barda tanışıyorlar, bir arkadaşın arkadaşı. Fakat ondan sonra birbirlerine aşık oluyorlar ve bir yandan da seni seviyorum demekte zorlanıyorlar. Hikayenin aslında tamamı bu şekilde devam ediyor. Filmi izlerseniz çok güzel bir filmdir. 80'lerin New York'unda geçen bir hikaye. O zamanki problem şimdi de olan bir problem, işte demin bahsettiğimiz problem. Tanışma, tanıştıktan sonra işler nereye kadar gidecek? Ne kadar ciddileşecek? Acaba sadece benim bedenimi mi istiyor? Acaba sadece benim fizikselliğimi mi istiyor? Paramı mı istiyor? İşte sadece hoşça vakit geçirmek ve istiyor, sonradan kaçıp gidecek mi? Bunlar herkesin kafasında dönen sorular günümüzün ilişkilerinde.
Sen mutlu musun? Aslında bu soruyu sorduğumuzda dediğim gibi hepimiz biraz afallıyoruz. Pek alışık değiliz bu soruya. Bu soruya da alışmaya çalışalım. Çünkü zaman değişiyor ve gün geçtikçe insanlar birbirlerine bu soruyu daha fazla sormaya başlıyorlar. Mutlu musun? Sen mutlu musun? Evet, mutluluğun temelinde de dediğim gibi ilişkiler var. Gönül meselelerimizde huzurluysak, keyifliysek, mutluluğu oradan alıyorsak her şey yolunda gibi oluyor. Mutlu musun? Sen mutlu musun? Evet. Bundan böyle bu soruyu hep soracağız ve ilişkilerin içindeki farklı durumları, farklı başlıkları hep birlikte konuşacağız. Tanışma üzerine konuştuk ama siz izleyicilerin de bir yandan tanışma hikayelerinizi merak ediyorum. En ilginç tanışma hikayeniz neydi? Sizce tanışmalarda kadınlar mı daha etkin olmalı, erkekler mi etkin olmalı? Tanışma meselesi bir ilişkinin uzun ya da kısa olması meselesini etkiliyor mu sizce? Yani tanışmanın niteliği, mekan, atmosfer, her şey. Nerede ne şekilde tanışılırsa o ilişki daha uzun olur, daha köklü olur. Bunun bir etkisi var mı? Güven meselesi tanışmada. Güven meselesiyle ilgili sorunlarınız oluyor mu? Kime daha çok güvenebiliyorsunuz? İlk tanışmada neye bakıyorsunuz? Bunlar önemli sorular. Bunları yorumlara yazın. Hep birlikte üzerine tartışalım. Yanıtları birlikte bulalım. Evet sevgili dostlar, sen mutlu musun? Biliyorsunuz insanlarla mutlu olamadığımız zaman kedi alıyoruz. Mad Men'in bir bölümünde vardı. Peggy Olson'a annesi diyordu ki bir kedi alırsın, yıllar geçer sonra o ölür, bir tane daha alırsın, ondan sonra sen de ölürsün diyordu. Evet, kediler çok güzel, kedileri çok seviyoruz ama kedilerle sadece idare etmemek için biraz daha pozitif olalım ve karşımızdakine şans vermeye çalışalım. Yoksa mutlu olamayacağız.